Merhaba arkadaşlar, Berlin'den selamlar. Ee, İstanbul'daki martı sistemi birçok ülkede var. Ee, burada da var. Adı tabii farklı, değişik. Geçen Belçika'da da gördüm. Brüksel'de herkes martıya biniyor. Tabii orada da ve burada da e, olan martı diyeyim. Martı sistemindeki tek fark e, <laughs> kilitleme sistemi yok. Normal e, uygulamayı yüklüyorsun, biniyorsun ve gidiyorsun. Yani hiçbir şekilde gördüğünüz gibi e, yok ağaca bağla, yok direğe bağla filan gibi bir sistem yok. Bu da farklı bir rengi, farklı bir marka da olabilir. Evet, bu Voi. Bu da gördüğünüz gibi herhangi bir zincirle, yani o sistemi koymamışlar. Evet, gerek duymamışlar. Güzel. Yani böyle e, durumları görünce çok imreniyor, imreniyorum. Bir yandan da üzülüyorum. Hani neden benim ülkem, benim vatanım neden böyle olamıyor diye. Biz martıları biliyorsunuz bir ağaca bağlanıyor, sistem o şekil. Adamlar haklı. Neden benim ülkemde olmuyor? Evet. Neyse. İnşallah düzelir her şey. Tschüss. Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Burada mesela burası merkezi diyebiliriz Berlin'in. Burada tabii pek yok da çok mesela arkada büyük bir orman var. Yani kış, kış ayı olmasına rağmen herkes bisiklete biniyor. Şu anda çok <laughs> görünmüyor ama inanın herkes bisiklete biniyor. Spor yapan çok var. Burası arkası, diğer tarafı, bu meydanın diğer tarafı hep park, böyle bu şekilde yapmışlar. Ee, çok bisiklete binen var. Kış ayı olmasına rağmen bu kadarsa yazın daha fazladır. Hollanda o konuda aşmış durumda. Hollanda ile kimse yarış edemez. Hollanda'da arabanın yerini bisiklet almış zaten. Öyle.